Sevgili arkadaşlar, iyi günler. Ben fizik öğretmeni Levent Özel. Bugün TÖDER'in AYT sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuz. Sürtünmeli ortamda serbest düşmeye bırakılan bir cisim limit hıza ulaşmadan yere çarpıyor. Buna göre cisim yere yaklaşırken aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Sürtünme kuvveti artar. Limit hıza ulaşmamış. Sürtünme kuvvetimizin formülü şudur. K çarpı A çarpı V kare. Limit hıza ulaşıncaya kadar hız değeri artacağı için sürtünme kuvvetinin değeri de artar. Birinci önerme doğru olur. Hız artar. Limit hıza ulaşmadığı için hızda artış olacak. Doğru. İvme azalır. Şimdi cisim limit hıza ulaşmadı. Aşağı doğru düşerken aşağı doğru ağırlığı mg, yukarıya doğru da bir sürtünme kuvveti var, Fs. Burada ivmemiz mg eksi Fs eşittir m çarpı a şeklinde olur. Cismin hızı arttıkça sürtünme kuvvetinin değeri de artacağı için buradaki fark azalır. Dolayısıyla ivme değerimiz limit hıza ulaşıncaya kadar azalır. Sonra da zaten ivme değeri sıfır olur. Mekanik enerji artar. Yanlış. Çünkü cisim hızlanacak ama enerjisinin bir kısmı ısıya dönüşeceği için mekanik enerjide azalma olur. Yere doğru düştüğü için de potansiyel enerjisi azalır. Doğru. Onun için D seçeneğimiz yanlış seçenek olur. Yatay F1 F2 kuvvetlerinin etkisindeki X cismi F1 yönünde düzgün hızlanmaktadır. Yatay düzlem sürtünmeli ve sürtünme katsayısı sabit olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Şimdi cismimiz F1 yönünde hızlanıyor. Dolayısıyla buradaki sürtünme kuvvetimiz F2 yönünde olacak. F1 kuvveti 0 yapılırsa X cismi düzgün yavaşlar. Doğru. F1'i 0 yaparsam Fs ve F2'nin etkisiyle yavaşlar. Hızı 0 olduktan sonra hareketsiz kalabilir. Bu olabilecek bir değer. Çünkü hızı 0 olduktan sonra eğer F2 kuvveti sürtünme kuvvetinden küçük veya eşit değerde ise cisim o noktada artık hareketsiz kalacak. F1 kuvveti 0 yapılırsa X cismi düzgün yavaşlar. Hızı 0 olduktan sonra ters yönde düzgün hızlanır. Bu da olabilecek olan bir değer. Eğer F2'nin değeri sürtünme kuvvetinden büyükse yavaşlayıp durduktan sonra sürtünme kuvveti çünkü yön değiştirecek, sola doğru olacak. Eğer F2 değerimiz daha büyük olursa şimdi daha sonra da hızlanma başlayacak.
F1 kuvveti 0 yapılırsa X cismi sabit hızla gider. Bu seçeneğimiz yanlış olur kesinlikle. F1 kuvveti 0 yapıldıktan sonra cismin üzerine hareketine zıt yönde bir kuvvet uygulandığı için, iki tane hatta kuvvet uygulandığı için cisim yavaşlaması şart. Onun için sabit hızla gitme ihtimali olmaz. Diğer seçeneklere de bakalım. F2 kuvveti 0 yapılırsa cismin hızlanma ivmesi artar. Doğru. Çünkü şu an F1 eksi F sürtünme eksi F2 eşittir M çarpı A'dır. F2 kuvveti 0 yapılırsa buradaki net kuvvetin değeri büyüyeceği için ivme değeri de artar. Bu doğru olur. F2 kuvveti 0 yapılırsa sürtünme kuvvetinin yönü ve şiddeti değişmez. O da doğru olur. C seçeneği yanlış seçenektir. Üçüncü sorumuzda X yüzücüsü K noktasından, Y yüzücüsü de L noktasından yüzmeye başlıyor ve P noktasından karşı kıyıya çıkıyorlar. X'in suya göre hızı Vx, Y'nin suya göre hızı Vy olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İki yüzücü de O noktasına doğru harekete geçiyor ve ikisi de P noktasından çıkıyor. İkisi için de sürüklenme miktarı aynı. Buraya 2D dersek 2 kareden dolayı 2D kadar sürükleniyorlar. Bunların sürüklenmesini sağlayan akıntı hızı. Şimdi 2D eşittir V akıntı çarpı Tx. 2D eşittir V akıntı çarpı Ty'den. V akıntılar ve sürüklenme miktarları aynı olduğuna göre o zaman X ve Y'nin karşıya çıkma süreleri eşit olur. X'in ırmağa geçme süresi Y'ninkine eşittir. Doğrudur. Peki karşıya geçme süresi dik hızla alakalıydı. O zaman X'in kıyıya dik olan bileşeni Y'nin bileşeni kadar, Y'nin değeri kadar. X'in bir de yatay bileşeni olacağı için dolayısıyla X'in hızı Y'nin hızından büyüktür. X'in Vx'in büyüklüğü Vy'nin büyüklüğünden fazladır. Bu da doğru. Akıntı doğu yönündedir. Sağa doğru sürüklendikleri için ikisi de akıntı doğu yönündedir. Doğru. Y'nin X'e göre hızı batı yönündedir. Y'nin X'e göre hızı, X'i ters çevirip Y'nin ucuna koyduğumuzda batıya doğru çıkar. Doğru. Akıntı hızının büyüklüğü Vy'nin büyüklüğünden fazladır demiş. Şimdi Y'nin suya girdiği noktayla çıktığı noktayı birleştirirsek Y bir birimken P noktasına çıkması için akıntının birden küçük olması gerekiyor. Dolayısıyla akıntının hızının büyüklüğü Y'den büyük değildir. Daha küçüktür. E seçeneği yanlış olur.
Kütleleri mx, my, mz olan x, y, z cisimleri şekildeki gibi dengededir. Makaraların ağırlığı ve sürtünmeler önemsiz olduğuna göre mx, my, mz arasındaki ilişki neye eşittir? Şuradan başlayalım. Şu mx kadar. İp gerilmesi de mx çarpı g'ye eşit olacak. Aynı ip üzerinden gelirsek şöyle. Şuradaki değer de mxg'ye eşit. Burası da mxg'ye eşit. Üstteki şu ip y'nin de ağırlığı aşağıya doğru olacağı için mxg artı myg kadardır. Aynı ip üzerinden geldiğimizde burası da mxg artı myg kadar olur. Şu makara üzerinde işlemi yaptığımızda aşağıya doğru iki tane mxg'miz var. Yukarıya doğru da mxg artı myg değeri var. G'ler giderse x'i de sola atarsak mx eşittir my çıkar. Şu kısımdan bakacak olursak z'nin ağırlığı aşağıya doğru mzg'dir. Burası da yukarıya doğru iki tane mxg eşittir. Aşağı doğru mzg'ye eşit olur. Dolayısıyla mz büyüktür mx'tir. Mx eşittir my, bunlar z'den küçük olur. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. H1 H2 yüksekliklerinden serbest bırakılan mx, my kütleli XY cisimleri O noktasında esnek olmayan çarpışma yaparak birbirine yapışıyor. Cisimler O noktasında hareketsiz kaldığına göre kütleleri oranını istemiş. Hareketsiz kalmaları için momentumlarının birbirine eşit büyüklükte ve zıt yönde olması lazım. Şimdi X'in ve Y'nin O noktasına ulaştığı andaki hızlarını kıyaslarsak, X için bakarsak enerji korunumundan mx çarpı g çarpı 4h 1 bölü 2 mx çarpı vx'in karesi olur. Y için bunu yazacak olursak my çarpı g çarpı h 1 bölü 2 my çarpı vy'nin karesi olur. Mx'ler kendi içinde, my'ler kendi içinde birbirini sadeleştirir. Bunları oranlarsak 1 bölü 2'ler, h'lar ve g'ler gider. Vx'in karesi bölü vy'nin karesi 4. Dolayısıyla buradan vx bölü vy değerimiz 2 çıkar. Yani x cisminin O noktasına geldiğinde hızı 2v, y cisminin hızı da v olur. Hareketsiz kalmaları için zıt yönde eşit momentumda olmaları lazım. Yani Px büyüklük olarak Py'ye eşit olacak. Bu da mx çarpı 2v eşittir my çarpı v formülünden mx bölü my 1 bölü 2 çıkar. Doğru seçeneğimiz B olur.
Altıncı soru bir kırılma sorusu. Bir prizma içindeki tek renkli K ışık kaynağından çıkan I1, I2, I3 ışınlarının X, Y, Z ortamlarına şekildeki gibi geçiyorlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş. Prizmanın kırılma indisi X'inkinden büyüktür. Prizmada K'dan gelen ışın X ortamına geçemeyip sınır açısı yapmış. Dolayısıyla prizmanın kırılma indisi X ortamından büyüktür. Doğru. Prizmanın kırılma indisi Y'ninkinden küçüktür. Gelen ışına baktığımız zaman I2 ışını gelmiş. Prizma ile Y ortamını ayıran yüzeye bir normal çizdiğimizde gelen ışın normale yaklaşarak kırılmış. Dolayısıyla daha kırıcı bir ortama geçmiş. Prizmanın kırılma indisi Y'dekinden küçüktür. Doğru. Prizmanın kırılma indisi Z ortamının kırılma indisine eşittir. I3 ışınına bakacak olursak Z ortamına gelen ışın dik gelmemiş fakat kırılmadan geçmiş. Demek ki ortamların kırıcılık indisleri birbirine eşit. I1'in kırılma açısı I2'nin kırılma açısından küçüktür. I1'in kırılma açısı şudur. Buraya normal çizdiğimiz zaman şu şekilde gidecekti. Şurada 45 derecelik bir kırılma var. I2'nin kırılma açısı ise daha küçük bir değer çıkar. I1'in kırılma açısı I2'nin kırılma açısından büyük olur. Küçük değil. Bu yanlış seçenek olur. I2'nin gelme açısı I3'ün gelme açısına eşittir. I2 ile I3'e bakacak olursak normal çizdiğimizde burada 45 derece, şurası da 45 derece olur. Bu da doğru seçenek olur. Cevabımız D seçeneği. Birbirine bağlanmış M2M kütleli XY cisimleri sürtünmesiz yatay düzlemde 2RR yarıçaplı O merkezi yörüngelerde dönmektedir. Buna göre diyor. X'in kinetik enerjisi Y'ninkinden büyüktür. Önce şuna bakalım. Aynı ipe bağlılar. Aynı ipe bağlı olan cisimler bir nokta çevresinde dönerken bunların açısal hızları eşittir. Çizgisel hız da V eşittir omega çarpı R'den yarı çapla doğru orantılı olur. Yani Y'nin hızına çizgisel hızına V dersek X'in çizgisel hızı 2V olur. Buradan kinetik enerjilerini yazacak olursak X'inki 1 bölü 2 M 2V'nin karesinden 4V kare, Y'ninki 1 bölü 2 2M V kare olur. X'in kinetik enerjisi Y'ninkinden büyüktür. Birinci önerme doğru olur. X'in açısal momentumu Y'ninkine eşittir. Açısal momentumumuzu MVR olarak yazalım. X'in açısal momentumu M, 2V, 2R, Y'nin açısal momentumu 2M V R'dir. Onun için açısal momentumları eşit değil. S1 ipindeki gerilme kuvveti S2 ipindekinden küçüktür. S1 ipi sadece X'e etki eden merkezcili dengelerken S2 ipi ikisine etki eden merkezcili dengelediği için S2 gerilmesi daha büyük çıkar. Onun için üçüncü önerme de doğrudur. Cevap seçeneğimiz C seçeneği olur. 8. soruda boyu 5L olan düzgün türdeş bir yay 2L 3L boylarında Y1 Y2 yaylarına dönüştürülüyor. K cismine Y1 yayının, L cismine de Y2 yayının ucunda basit harmonik hareket yaptırılıyor. KL cisimlerinin kütleleri ve maksimum hızları eşit olduğuna göre K'nın periyodu L'ninkinden büyüktür. Şimdi periyot denklemimizi yazacak olursak T eşittir 2pi kök M bölü K'dan. TK eşittir 2pi kök M, TL eşittir 2pi kök M bölü dedik. Şimdi bir yay, 5L boyundaki bir yay iki parçaya bölünüyor. 2L ve 3L olarak. Yayı parçalara böldüğümüz zaman yay sabitlerinin değeri değişir. Yani Y1 yayının yay sabitini 3K, Y2 yayının yay sabitini de 2K alacağım. Getirip burada yerine yazacak olursak 3K'ya 2K, bunları oranladığımızda 2pi'ler gider. Kök içinde M bölü 3K çarpı 2K bölü M gelir. Bunlar da sadeleşirse TK bölü TL kök 2 bölü kök 3 değeri gelir. Dolayısıyla K'nın periyodu L'ninkinden büyüktür ifadesi yanlış olur. K'nın genliği L'ninkinden küçüktür demiş. Genlik için hızlara bakacağız. Bunların maksimum hızları birbirine eşitti. VK eşittir VL. V'de omega çarpı R'den omega K çarpı RK eşittir omega L çarpı RL. Omega'nın açılımı da şurada yapalım arkadaşlar. Omega K eşittir 2pi bölü TK. Buradan 2pi bölü kök 2 gelir. Omega L de 2pi bölü TL'den 2pi bölü kök 3 değeri gelir. Yerlerine yazacak olursak 2pi bölü kök 2 çarpı RK eşittir 2pi bölü kök 3 çarpı RL olur. Buradan da kök 3 RK eşittir kök 2 RL'dir.
Şimdi K'nın genliği L'ninkinden küçüktür. Doğru. K'nın genliğine kök 2 dersem L'nin genliği kök 3 değerini alır. Bu doğru olur. Y'nin esneklik potansiyel enerjisinin maksimum değeri Y2'ninkine eşittir demiş Y1'inki. Potansiyel enerjiyi de şöyle alabiliriz aslında. Şimdi bunların maksimum hızları eşit. Kütleler de eşit olduğuna göre bu cisimlerin maksimum kinetik enerjileri yani 1 bölü 2 mv kare değerleri eşit olacak. Cisimlerdeki enerji yaylara aktarılacağı için Y1 yayının esneklik potansiyel enerjisi Y2'ninkine eşit olur. O da doğru seçenek olur. Doğru seçeneğimiz E seçeneği olur. Şekildeki çift yarık düzlemi I1 ışık kaynağı ile aydınlatırken merkezi aydınlık saçağın genişliği x1. Çift yarık düzlemi I2 ışık kaynağı ile aydınlatılırken merkezi aydınlık saçağın genişliği x2 ve x1 küçüktür x2 olduğuna göre. Saçak genişliği, Young deneyinde saçak genişliği delta x lambda çarpı L bölü D çarpı N ortamdır. Şimdi burada D, N ortam ve L değerinde bir değişiklik yok. X1 x2'den küçük olduğuna göre demek ki lambda 1 lambda 2'den küçükmüş. I1'den çıkan ışığın hızı I2'den çıkan ışığın hızından büyüktür ifadesi yanlıştır. Ortam değişmediği müddetçe hız değişmez, ışığın hızı aynı değerde olacak. I1'den çıkan ışığın dalga boyu I2'den çıkan ışığın dalga boyundan küçüktür. Bunu bulduk, doğru. I1'in ışık şiddeti I2'nin ışık şiddetinden azdır. Bunun için bir şey söyleyemeyiz. Bu olabilir. Bize kesinlikle doğrudur dediği için yalnız iki seçeneği olacak. O da B seçeneği. IX, IK, IY şiddetinde akımlar geçmekte olan X, K, Y telleri şekildeki gibi tutulurken X, Y tellerinin K'ya uyguladıkları manyetik kuvvetler aynı yönde ve eşit büyüklüktedir. Dx küçük dy olduğuna göre X, Y tellerinden geçen akımların yönü ve şiddeti için ne söylenebilir demiş. Şimdi ikisi de K'ya aynı yönde kuvvet uygulayacak. Mesela X'ten ve K'dan aynı yönde akım geçtiğinde birbirlerini çekerlerdi. Burada X K'yı çeker. Y'nin de aynı yönde kuvvet uygulaması için Y'den aşağı yönde bir akım geçmesi gerekiyor. Bu şekilde baktığımızda X ve Y'den zıt yönlerde akım geçiyor. Peki X K'yı itiyorsa şayet, yani X'ten aşağı yönde akım geçip de K'yı itiyorsa, o zaman Y'nin çekmesi lazım. K'dan yukarı doğru akım düşündük. Y'den geçen akım da yukarı yönde olur bunu çekmesi için. Dolayısıyla aynı yönde kuvvet göstermeleri için X ve Y'den zıt yönlerde akım geçmesi lazım. Bunun için aynı yönde akım geçmiyor, zıt yönlerde. Buradaki manyetik kuvvetin formülü K çarpı I1 çarpı I2 bölü D çarpı L şeklindeydi. D mesafesi dx daha küçük olduğu için Y'nin aynı kuvveti uygulayabilmesi için Y'nin akımının daha büyük olması lazım. Onun için zıt yönlerde ve IY akımı IX akımından büyük olması gerekiyor. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olur. Elektrik yüklü XY cisimlerinin elektrik alan modeli şekildeki gibidir. Buna göre demiş X pozitif Y negatiftir. Pozitif yüklü cisimlerde elektrik alan çizgileri dışarıya doğruydu. Hem X hem Y'de elektrik alan çizgileri dışarı doğru olduğu için ikisi de pozitif yüklüdür. Bu seçenek yanlış olur. O noktasında elektrik alan sıfırdır. Doğru. Tam şu noktada, yani elektrik alan çizgilerinin kesiştiği noktada, şu noktada elektrik alan sıfırdır ifadesi doğrudur. Elektrik potansiyel sıfırdır yanlıştır. Çünkü elektrik potansiyel skaler bir büyüklük, yönü olan bir büyüklük değil. Q bölü D ifadesinden buluyorduk. İkisi de pozitif yüklü olduğu için O noktasında ikisinin toplamı kadar bir elektrik potansiyel olur. Onun için yanlış seçenek olur. Doğru seçeneğimiz A olacak. Sığaları C, C, 2C olan X, Y, Z kondansatörleri, EMK'ları E, 2E, E olan üreteçlere şekildeki gibi yükleniyor. Kondansatörlerin levhaları arasındaki Vx, Vy, Vz potansiyel farkları arasındaki ilişki nedir demiş. Kondansatörlerin uçları arasındaki potansiyel fark üreteçlerin potansiyel farkına eşittir. Yani burada C'lerle alakalı bir işlemimiz yok. Y'nin üzerindeki potansiyel fark 2 epsilon, X ve Z üzerindeki potansiyel farklar da direkt üreteçlere bağlı olarak epsilondur. Onun için Y büyüktür, X ile Z eşittir. Doğru seçeneğimiz B seçeneği olur. Şekilde K1, K2, K3 akım kaynaklarına bağlanmış elektrik devreleri verilmiş. X, Y, Z ısıtıcıları ısı verdiğine göre K1, K2, K3'ten hangileri doğru akım, hangileri alternatif akım kaynağı olabilir demiş. Şimdi burada ısıtıcı tek başına bağlanmış K1 kaynağına. Burası doğru akım kaynağı da olabilir, alternatif akım kaynağı da olabilir. Burada bobin ve ısıtıcı var. Isıtıcı bir dirençtir. Bobinin üzerinden de akım geçer. Onun için burası da doğru akım veya alternatif akım kaynağı olabilir. Yalnız sağaç bağlandığı zaman doğru akımda sağaç üzerinden bir yük geçişi zaten olmayacak. Onun için doğru akımda sağaç sadece depolanır ve orada kalır, ısıtıcı çalışmaz. K3'ün kesinlikle alternatif akım kaynağı olması gerekiyor. Onun için K1, K2, K3'ün üçü de alternatif akım kaynağı olabilir. Yalnız X ve Y'de K1 ile K2 mecburen doğru akım kaynağı olması lazım. K1, K2 doğru akım kaynağı olacak. K1, K2, K3 üçü de alternatif akım kaynağı olabilir. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olur. O uçlarından birbirine bağlanmış Y1, Y2 yayları KL noktaları arasına gerilmiştir. Y1'den Y2'ye gönderilen şekildeki atma O noktasında A1, A2 atmalarına dönüştürülüyor. Yansıyan A1 atmasının hızı V1, iletilen A2 atmasının hızı V2'dir ve V1 bölü V2 oranı 4 bölü 3'tür. Demek ki bu ince bir yay, bu da kalın bir yay, hızlarla orantılı olarak. A2 atması L ucuna ulaştığı anda yayların görünümünü soruyor. Şimdi A2 atması L ucuna ulaştığında, şu noktada parçalandığında Y2 yayında 3V hızla ilerlerken Y1 yayında 4V hızla ilerleyecek atma. Burada 3V hızıyla 1, 2, 3 bölme aldığında L'ye ulaşıyor. O zaman ince yayda 4V'lik yani 4 birimlik yol alması gerekiyor. İnceden kalına geçerken ters dönüyordu yansıyan atma. 1, 2, 3. Sabit uca çarptığı için ters dönecek. 4 şeklinde olacak. Yani şu kısımla şu kısım olacak yaydaki görünüm. O da A seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Seçeneğimiz A. Evet arkadaşlar, soru çözümümüz bitti. Sınavınızda ve çalışmalarınızda başarılar dilerim.